Herkese merhaba. Code adında bir site var. Burada gördüğünüz gibi ise amblemi Code olan. Adresi ise code.org. Bu site çocukların her yaştan herkesin programlama yapabilmesini, öğrenebilmesini, mantığını anlamasını amaçlıyor. Size bu siteyi tanıtmamın amacı programlamaya girmeden önce bazı programlamanın bazı unsurlarını burada tecrübe etmeniz, birkaç küçük oyunla görmenizdir. Code.org'la buraya girdikten sonra isterseniz bu sitenin dilini de değiştirebilirsiniz. İlk girdiğinizde İngilizce gelebilir veya işletim sisteminizin dili gelebilir ama aşağıda buradan dili değiştirebilirsiniz. Ben buradan Türkçe yapacağım. Böylece bütün site Türkçeleşmiş oldu. İlgileneceğimiz yer şu anda öğrencilerdir. Öğrenciler kısmına girdikten sonra karşımıza kurslar çıkıyor. Yani programlamayı öğrenmek isteyenler için hazırlanmış yer arkadaşlar. Burada bilgisayar biliminin temelleriyle ilgilenelim önce. Siteyi bir daha gösterirsem hızlandırılmış kurslar, bağımsız kurslar da var. Ama ben size birkaç örnek olması açısından sadece kurs 1, kurs 2, kurs 3 ve kurs 4'ü göstereceğim. Bu bizim için yeterli. Şimdi sitenin iddiası şu. Kurs 1, 4-6 yaş arası kullanıcılar için yapılmış ara birim. Kurs 2 ise 6 yaş ve üstü olanlara hitap ediyor. 8 yaş üstü kurs 3 ve sonrası kurs 4. Kurs 1'den başlayalım. Oldukça kolay olduğunu göreceksiniz. Kurs 1 okuma yazma gerektirmiyor. Sadece işaretler var. Kurs 1'e girdik. Burada daha çok arı oyunlarıyla ilgileneceğim. Burada her bir kursta pek çok sayıda oyun var. Labirent başka bir oyun, arı başka bir oyun, aktör daha başka bir oyun. Her oyunun da sahneleri var. Her sahnesini oynadıkça programın belli öğelerine alışmış oluyorsunuz. Şimdi arı sıralama, yani adım adım program adımlarının yürütülmesini görelim. Şimdi çok basit olmaması için ben 5. Oyundan başlayayım. 7 arı sıralama 5. oyun.
Buraya geçtiğim zaman şimdi oyun şöyle. Çiçeklerden nektar topluyorsunuz ve daha sonra topladığınız nektarlardan bal yapıyorsunuz. Üzerindeki numaralarda kaç adet nektar olduğunu almanız gerektiğini ve burada ne kadar bal yapmanız gerektiğini söylüyor. Bunun için elinizde yön tuşları var. Yani yön komutları var. Değer al ve bal yap komutları var. Başka herhangi bir komut yok. Bunları sırayla vermeniz lazım. Şimdi bu arının önce aşağı inmesi lazım. Güney komutu, yani aşağı in komutu. Daha sonra değer alması gerekiyor ama iki tane. İki kere değer alacak. Bundan sonra bir adım sağa gittikten sonra bir daha değer alacak. Bir adım daha sağa gidecek. Sonra bir adım aşağı gidecek. Ve bal yapacak 3 defa. Böylece komutları sıraladık. Komutlar doğruysa program çalışacak. Şimdi burada bir çalıştır, ikinci de adım komutu var. Önce çalıştırı anlatayım. Çalıştıra bastığınız zaman bütün komutları, burada verdiğimiz bütün komutları adım adım yürütüyor. Bu artık gösterdiğimiz komutlar tabii blok komutlar. Çalıştıra basıyoruz ve sırayla hepsini yapıyor. Program başarılı. Başarılı olduğu için bize verdiği mesaj devam et, ikinci oyuna geç, yani bir sonraki oyuna geç mesajıydı. Şimdi bunu sıfırlayalım. Çalıştırırken burada bir takım çerçeveler de çıktı farkındaysanız. Yani çalıştırırken hangi adım yürütülüyorsa o komutu çerçevesi çıkıyordu. Ama biz adım adım hangi adımda ne etki olduğunu görmek istiyorsak adım tuşuna basıyoruz. Her adımda bu komutun etkisini görüyoruz. Bir adım daha atalım. Bir adım daha sıfırladı balı, çiçeği ve bir sonrakine geçti. Çiçeği yine sıfırladı. Bir adım daha, bir adım daha ve bal yaptıktan sonra bitirdi. Devam basarsak, devam seçeneğine geçtiğimiz zaman bir sonraki oyun karşımıza çıkıyor. Ve bunu da yine aynı şekilde programlıyoruz. Şimdi burada bunu da örnek olarak yapalım. Sağa git, 2 adet değer al. Bir daha sağa git. Bir kere bal yap. Sonra yukarı gitmesi gerekecek. 2 kere yukarı git ve bir kere bal yap.
Adımları çalıştırdığımızda program normal çalıştı. Şimdi burada şöyle bir hata yapmış olalım. Diyelim ki biz yanlışlıkla sağa gittik. İki değer aldık. Sonra bir daha gittik. Bal yaptık. Tam şu aşamada belki bir kere daha yanlışlıkla bir kere daha git dersek, bunu bilerek yanlış olarak koyuyorum. Ama böyle yanlışlıklar yapmak mümkün. Çalıştırdığı dediğimiz zaman bakın fazladan bir adım at dedik. O da yanlış adım attı ve başını engele vurdu. Dolayısıyla programlama hakkında önemli bir şey söylemek gerekirse siz yanlış komut verirseniz makina yok ben bunu yapmam, böyle şey olmaz demez, yapar ve arıza çıkar. O arızanın ne olacağı artık yaptığınız hataya bağlıdır. İkinci olarak da arızayı nasıl buluruz? Yani bir programda bir hata yaptık. Hatanın noktasını nasıl buluruz? Burada adımı kullanmak daha akıllıcadır. Tek tek adımları takip ederiz. Birinci adım istediğimiz oldu mu? Oldu. İkinci adım işler yolunda gidiyor mu? Evet. Evet. Burayı sıfırladık. Bir sonraki adıma geçtik. Bakın buradayız. Sonra bal yaptı. Şimdi tam bakın şurada başını çarptı. Evet, bu noktada biz hatayı bulmuş olduk. Normal programlamada buna hata ayıklama diyoruz. Hata ayıklama hata noktalarının bulunmasıdır. Yani adımların tek tek yavaş yavaş yürütülerek hata noktalarının bulunmasıdır. Burada son olarak bir bilgi vereyim. Burada kodu görüntüle butonu var. Bu butona tıkladığınızda aslında şu koyduğunuz blokların gerçek programlamada nasıl gözükeceğini gösteriyor burada. JavaScript dilinde gösteriyor. Böylece yaptığınız programın gerçek programlama dilinde neye benzediğini görmüş oluyoruz. Bir sonraki videoda döngüleri anlatacağım. Programın unsuru olan önemli bir unsurudur döngüler. Böyle komutları tek tek vererek değil de tekrarlanan komutları çok kere yaptıran bir blok var. Yani tekrarlama bloğu. Biz buna döngüler diyoruz.